Anadolu'nun en ilginç ve mistik efsanelerinden birini anlatalım. Yetiş ya Hızır. Bu hikaye çaresizlik anında edilen dualara Hızır'ın yetiştiğine dair yüzyıllardır dilden dile aktarılan bir inanışı anlatıyor. Peki gerçekten Hızır zor durumda olanlara yardıma gelir mi? Evet, bu hikayeyi birlikte keşfedelim. Bundan çok uzun zaman önce Anadolu'nun bir köyünde fakir ama iyi yürekli bir adam yaşardı. Adı Hasan'dı. Hasan dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla bilinir, elindekini başkalarıyla paylaşmaktan çekinmezdi. Ancak günlerden bir gün büyük bir borca girdi ve borcunu ödeyemez hale geldi. Köyün zengin ağası borcunu ödeyemezse onu hapse attıracağını söyledi. Hasan çaresizdi. Kime başvuracağını bilmiyordu. O gece annesinin ona küçüklüğünden beri öğrettiği bir şeyi hatırladı. Oğlum, ne zaman sıkışırsan gönülden yetiş ya Hızır diye dua et, belki Hızır sana yetişir. Son çare olarak Hasan gece vakti dere kenarına gidip gözyaşları içinde dua etmeye başladı. Yetiş ya Hızır, yetiş ya Hızır diye defalarca seslendi. Sabaha kadar bekledi ama kimse gelmedi. Tam ümidi kesmişken beyaz sakallı, nur yüzlü bir adam ona yaklaştı. Hasan'a neden üzgün olduğunu sordu. Hasan derdini anlatınca adam ona küçük bir kese altın ve verdi ve bunu borcunu ödemek için kullan. Ama unutma, bu bir emanettir dedi. Hasan teşekkür edip hızla köye döndü ve ağaya borcunu ödedi. Fakat o gece Hasan düşündü. Bu kadar kolay kurtulmuş olabilir miyim? O adam gerçekten Hızır mıydı? Sabah erkenden dere kenarına döndü ama adamı bulamadı. Köylüler bu olayı duyunca o kesin Hızır'dı dediler. O günden sonra köyde biri dara düştüğünde yetiş ya Hızır demeye başlandı. Evet, yetiş ya Hızır sözü işte böyle doğmuş ve günümüze kadar ulaşmış. Bu hikaye bize ne anlatıyor? Zor zamanlarda umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini mi? Yoksa iyilik yapanların bir şekilde yardım göreceğini mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.